Rüyada Fatiha suresini okumak. Rüyada Fatiha suresini okumak, okuduğunu veya okunulduğunu görmek, güç işlerin kolaylaşmasına, maişetin bolluğuna, hayır ve berekete delalet eder. Rüyada Fatiha okumanın anlamı hayır ve berekete, bol rızka, duanın kabulüdür. Rüyada Fatiha'yı okuduğunu gören kişiye Yüce Allah hayırlı sebepler ve kapılar açar. Yine rüyada korkup Fatiha suresi okumak hac ile de tabir edilir ve o kimse hacca gider. Rızkında genişlik, bolluk ve bereket olur. Rüyada Fatiha-i Şerife'yi okuduğunu veya biri tarafından okunulduğunu gören işleri güç ise kolaylaşır. Rüyada Fatiha suresi okumak, hacca gitmeye, hayır ve hasenat işlemeye, duaların kabul olacağına işaret eder. Rüyada Fatiha suresini dinlemek, rüya sahibine bütün şer kapılarının kapanmasına, hayır ve iyilik kapılarının da açılmasına delalet eder. Mezarlıkta Fatiha okumak, güç işlerin kolay olması, ferah ve surura delalet eder. Rüyasında mezar başına Fatiha'yı okuyan kimsenin rızkı çoğalır, kazancı artar, bütün kötülük kapıları kapanır. İbn Şirin rüyada Fatiha suresini okumak konusunda ömrünüzün uzayacağına ve işinizin iman üzerine olacağına işarettir demiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a göre dini Cenab-ı Hak tarafından muhafaza olunur demiştir. Hazreti Ömer ise Allah Allahu Teala Hazretleri dua ve ibadetini kabul buyurur, korktuklarından emin olur. Kirmani'ye göre Allah Celle Celaluhu Hazretleri tarafından ibadete muvaffak olur. Cafer Sadık ise İbn Kesir veya daha niceleri demişlerdir ki bir kimse rüyada Fatiha'yı veya ondan bir ayet okuduğunu yahut okunduğunu veya dinlendiğini görse bir şey hakkında yaptığı duası kabul olur. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.